Uzun zaman önce sırlarla dolu bir dünyada güneş doğarken yan yana duran iki krallık vardı. Her birinin hikayesi farklıydı. Hayaller gökyüzünde süzülüyor, bulutlardan doğuyor ve fısıldıyordu. Bu hikaye sıradan olmayacaktı. İlk krallıkta her şey parlıyordu. Altın saraylar, mermer sokaklar ve sınırsız ihtişam. Ormanın diğer yanında ise ikinci krallık vardı. Sade, sıcak kalpli ve gerçek mutlulukla dolu. İki krallığın arasında gizemli bir orman vardı. Sırlarla dolu ve sadece cesurlara yol veren. Altın sarayın içinde Prenses Leyla yaşıyordu. Parayla alınabilecek her şey etrafındaydı. Ama görkemli salonlar sessizdi. İhtişam boşluğu dolduramıyordu. Mücevherlere ve taçlara rağmen Leyla anlamlandıramadığı bir yalnızlık hissediyordu. Uzaklara bakıyordu, hiç tanımadığı bir dünyaya doğru ve merak etti. Mutluluk sarayın dışında mıydı? Ormanın yanında küçük bir kulübe vardı. Sade ama sıcacık. Orada Prenses Beren yaşıyordu. Sevgi altından daha değerliydi. Yaptığı her iyilik kalbini biraz daha parlatıyordu. Yemeğini, zamanını ve gülümsemesini herkesle paylaşıyordu. Bu yüzden herkes ona kalplerin prensesi diyordu. O gece Leyla kaderini değiştirecek bir karar verdi. Kılık değiştirdi ve saraydan ayrıldı gerçeği aramak için. Ama orman hiç de merhametli değildi. Korku onu sardı. Gölgeler canavar gibi görünüyordu. Sonra karanlıkta bir ışık belirdi. Bu Beren'di. Kalbi rahatlatan bir gülümsemeyle Leyla'yı güvene götürdü, kim olduğunu sormadan. Orada ateşin yanında sıcaklık doğdu. Güldüler, hayallerini paylaştılar. Leyla dedi ki, her şeye sahibim ama mutluluğa değil. Ve sabah olduğunda her şey değişti. Korkunç bir gölge iki krallığı kapladı. Dev bir canavar altını zorla arıyordu. Korku yayıldı, herkes kaçtı. Ama Beren dedi ki, birlikte yapabiliriz. Ormandan zeka, saraydan güç. Akıllı bir plan, savaşmadan. Işık canavarı şaşırttı ve gürültü onu korkuttu. Canavar kaçtı, bir daha dönmemek üzere. Leyla ilan etti. İşte gerçek bir prenses. Kapılar açıldı herkes için. Herkes kutladı, tek bir aile gibi. Bir dostluk iki krallığı değiştirdi. Ve çocuklar öğrendi ki en zengin insan kalbi güzel olandır.